Ben altı Eylül Yenice Mahalle Muhtarı, ismim Yasin Karınca. Köyümüze takılan kameradan dolayı Büyükşehir'imize öncelikle teşekkür ederiz. Ve yaptığımız dilekçelerin neticesini görmeye başladık, verdiğimiz dilekçelerin. Bu kameranın bize çok faydasını görüyoruz. Gayrimeşru olan olayların çoğunda çözülmesini sağlamıştır, sağlamıştır kameralarımız. Köyümüzün güvenliği için kamera çok önemli bir şeydi.
Bu şu anda sol tarafı gösteriyor. Burası meydanı gösteriyor. Şöyle. Köyümüzün can damarı olan, kalbi olan meydanımızı yedi yirmi dört gözetim altında tutuyoruz. Ben Harun Bozbay, Halalca Köyü muhtarıyım. Öncelikle şehre yakın olması hasebiyle, büyük köy olması hasebiyle köyümüz her geçen gün nüfus olarak da kalabalaşma, kalabalaşıyor. Hane olarak da büyüyor, coğrafi olarak da büyümede. Bu etkenlerden dolayı da maalesef köyümüze girişler çıkışlar bir hayli fazla olmakta. Bununla beraber suç oranları da geçtiğimiz günlere baktığımızda bir hayli fazlalaşmakta ve faili meçhuller olmakta. Yani hırsızlıklarda, efendime söyleyeyim farklı olaylarda tespit edilememez durumlar oluşmakta.
Bu sıkıntılarımızı Büyükşehir Belediye'mizle, Bilgi İşlem Daire Başkanlığımızla istişare halinde bütün kilit noktalarımıza, köyümüzün merkez noktasına, halı saha noktamız var arka tarafta, girişler çıkışlar var, önemli dört yollarımız var. Bütün önemli stratejik noktalara ikişerli, üçerli kameralar takarak güvenliğimizi son iki üç ay içerisinde, son yıl içerisinde güvenliğimizi en üst seviyeye çıkardık. Bu vesileyle Büyükşehir Belediye'mize özellikle teşekkürlerimi sunuyorum.